Zilan'la ilgili çok üzüldüğüm bir konu var. 77'de ben yukarıda bir köy vardı, şehir pazarı diye. Yaylaya gitmiştik. Ben kuzulara giderdim. Çobanlık da yaptım. İyi ki yapmışım. Hayatı öğrenmişim. Köyün içinden biraz çıkarken böyle bir kilometre sonra falan hep ormanlık vardı. Ormanda işte yabani meyveler vardı. Elmalar, armutlar, aluç, kuşburnu. Bir de farklı türlerden çok tür orman çeşidi olduğu için bitkilerin ya da ağaçların ben 81'de İstanbul'a gitmek zorunda kaldık. Biliyorsunuz Doğu halkı batıya gidip çalışmak zorundadır. İyi ki gitmişim, bir şeyler öğrendik. Fakat 86'da bir aylığına buraya döndüğümde o köylere gittim. Dolaşmak istedim. 77-78'de zorla, çok zorlayarak geçtiğim bazı dereler, bazı kalyonlar varken orman çokluğundan dolayı zaten giderken sadece ayağına dolanan ağaçlar da olabilir. Bir de orada gördüğün meyvelere takılarak zor geçerdiniz zaten. Ama 86'da, 81'de İstanbul'a gittim, 86'da döndüm. Oraları merak ettiğim için bir dolaşmak istedim. Maalesef böyle koşacak kadar alan açıldığını, çok güzel olan o ağaçları, meyve ağaçlarının yok edildiğini fark ettim. Çok üzüldüm ve daha da hiç gitmedim oralara üzüldüğüm için.